Herkese merhaba. Bugün Ege Bey ile marketteki parka gidiyoruz. Oyun parkına. Çünkü burada Ege'yi götürebileceğim başka yer yok. A V M'lerdeki oyun alanlarına götürdük. Böyle büyük bir heyecanla götürdük. Fakat dediler ki yaşı küçük. Olmaz. Yanında biri girsin girelim falan dedik. Onu da kabul etmediler. Çocuğumun boynu bükük kaldı. Geri döndük. Biz de çok üzüldük. Sonra aklımıza marketteki şey geldi. Oyun alanı geldi. Dedik ki gidelim bir deneyelim. Bugün ilk kez gideceğiz. Ege Bey de arabasında keyif yapıyor. Onu da göstereyim. Ege Bey, el salla. Gördün mü? Nereye gidiyorsun? Oyun alanına. Ege çok mutlu. Bizim burada her yer yokuş. İnerken güzel ama dönüş kötü. Allah yardımcımız olsun. Hadi güle güle. Oo Ege Bey yine çok mutlusunuz. Yolumuz daha yarılanmadı. Kocam yine her şeye böyle muhalefet. Çünkü böyle mutlu oluyor. Ve onu öyle kabul ettik. Evet, sohbet etmediği için ben de video açıp sohbet ettim. Sizlerle sohbet etmeyi tercih ettim. İşte bu kadar. Markete yaklaştık. Birazdan gideceğiz. İnşallah çok keyifli, verimli bir gün olur. Kalküllerim durmuyor. Bu arada Ordu'da yaşayanlar için söyleyeyim, Ankamar Marketi. Birazdan çıkışta da tecrübelerimizi paylaşacağız. Şimdi markete girdik. Alt katındayız. O oyun alanı üst katta. Market bayağı büyük. Seviyorum ben burada gezmeyi. Sen de seviyor musun?
Evet.
Sen benimle gezmeyi seviyorsun ama.
Sen benimle gezmeyi seviyorsun.
Hayır. Kamerama dokunup bozma. Güzelliğimi kıskandığını da biliyorum. Asansör var mıydı burada?
Yok.
Yok diye hatırlıyorum.
Yok.
Arabayı aşağıda bırakmak zorunda kalacağız. Ege marketi çok seviyor.
Asansör yok değil mi? Üst kata arabayla çıkamıyoruz.
Arabayı şu köşeye çekebilirsiniz.
Şu tarafa. Hı hı, tamam.
Hadi arabamızı çekelim. Ege korktu. Hadi gidelim. Hadi. Gel hadi. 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 Aferin. Hadi.
Bak oyuncaklar var. Bak. Bak toplara Ege.
Anneler buraya giremez. Anneler buraya
Hadi oyna. Gel bak şuraya girelim istersen. Duvar mı? Evet. Ona mı bineceksin? Gel binelim hadi. Gel. Hadi bin. Tahterevalli bu.
Ben de bileyim mi?
Hadi bin bakalım.
Ben de bineceğim daha.
Hadi bin. Bekle. Hadi bin bakalım. Wow, Ege tutman gerekiyor. Tutman gerekiyor.
Ben tutuyorum.
Ama Ege de tutmadı. Evet.
Sen de.
Aferin. Bak bir tane daha abla geldi. Evet. Eğlenceli mi? Ege. Kız yavaş. Tut bir dakika. Heh. Hadi bakalım.
Sen de buraya yapış.
Evet. Hoppa.
Gidelim bakalım o demek.
Kızım yavaş. Evet.
Ya bilemiyorum.
Evet.
Salıncağı.
Evet. Ne kadar eğlenceli değil mi? Uçuyorsun resmen. Ben seni tutuyorum, korkma. Yanındayım ben. Hop.
Ben tutuyorum.
Aferin sana da.
Anne.
İnecek misin? İnecek misin? Hadi gel, inelim o zaman. Neye gidelim? Ege ata biniyor. Ege burayı çok sevdi. Değil mi? Dıgıdık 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 dıgıdık. Tutmayayım mı? Tamam, tutmuyorum o zaman, bıraktım. Ama dikkatli ol. Evet. Dıgıdık güzel mi? Ege, dıgıdık güzel mi? Harika bir şey değil mi? Korkuyor musun? Ben yanındayım, korkmana gerek yok. Evet. Doğru. Tamam anneciğim. Ne yapıyorlar? Ege. Sen de binmek ister misin? İster misin ona binmek?
Evet. Ha. Evet. Harika bir at. İneceğiz mi? Hadi gelin inelim. Neye binelim? Neye binelim? Toplarla oynayalım mı? Anlamıyorum ama. Geri mi bineceksin? Tamam. Peki ilk kez bu kadar çok çocuk görüyor. <laughs> Hadi anneciğim. Ege. Evet, hadi oyna. Hadi beni bırak. Beni bırak, kendin oyna. Evet. <laughs> Hadi. O da patlamış. Evet. Evet oğlum, o da patlamış. Ege. Kızlara bağırıyor. Ege bak, bir sürü top var. Zıp zıp var. Evet, oraya gitmek ister misin? Zıp zıpa gitmek ister misin? Gidelim mi? Olmaz mı? İzleyecek misin? Tamam, izle. <laughs> Ege. Ege çok şaşkın şu an. Bu kadar çocuğu bir arada görmemişti. Yani görse de yaşıtları değildi. Ay gerçekten böyle bir şey iyi ki yapılmış ya. A V M'lere çocukları almıyorlar. Parklar kırık. Gerçekten büyük bir şans bu bence şu an burada çocuğumu eğlendirebilmek.
Şu an keşif yapıyor. İnsanlardan bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Bunlar ne yapıyor? Ben ne yapıyorum? Bunun yaptığı gibi mi yapmalıyım diye düşüncelerde. Evet aşkım bebeğim, aferin. Evet o patlamış. Tamam, sakin ol. Kaymak istiyor musun? Böyle çıkılmaz. Ka- çıkartayım mı seni? Burada kendini kaybetti. Bir sürü çocuğun arasında kaldım. Ter içindeyim, ölüyorum resmen. Yemin ederim takip etmek çok zor. <laughs> Çıkmaya çalışıyor tersten. <laughs> Ege. Zıp zıpa geldik. <laughs> Yoruldun mu? Hadi zıpla. Son durum güncellemesi. Mahvoldum. Gel. Burada arkadaşlık ediniyor. Gel hadi bırak abi, sen kendin oyna. Aferin. Hadi zıpla. Aslında buraya küçük çocuklar giremiyormuş. Yanımda ben girebildim. Ee, güzel, eğlenceli vakit geçiriyoruz. Ay, ama mahvoldum yani. Bir daha ben getirmem, babası getirsin. beş kilo vermiş olabilirim. Değil mi Ege? <laughs> Ege, yoruldun mu? Eve gidelim mi? Öyle mi? Tamam. Hadi çık. Çıkmayı öğrendi. Durum güncellemesi. Zor bela buraya getirebildim. <laughs> Sallanıyor beyefendimiz. Hiçbir oyuncağı hiç kimseyle paylaşmak istemiyor. Sürekli bir kavga içerisinde. Bu benim, bu benim diye bağırıyor. <laughs> Yanına gelene bir sarılıyor, öpüyor. Sonrasında bu benim, git, bu benim, git deyip kovuyor. Burada daha küçük olmasına ve tek olmasına bağlıyorum. Sallıyorum ama seni. Keyifli mi? Keyifli, keyifli.
Bundan da sıkıldı eyvah. Ege hadi parka el salla. Gidiyoruz. Evet, parkta işimiz bitti. Eğlendik yeterince. Evet. Parktan çıktık. Ege babasınla, çünkü benim halim kalmadı. Biraz market geziyoruz. Sonrasında A yüz bire geçeceğiz. Orada da işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Ama çok yoruldum. Ege Bey, yoruldun mu?
Çok sinirli Ege.
Yorulmuş, başı ağrıyormuş. Başın mı ağrıdı? Ay parmağımı soktum. A yüz birde de yüklü bir miktarda para ödedi kocam. Beni ilgilendirmiyor beyefendi, beni ilgilendirmiyor çünkü beni markete getirmemeliydi. Aylık market alışverişinde bile ben gelmemeyi tercih ediyorum çünkü huyumu biliyorum. Şimdi de aç olduğumuz için, acıktığımız akşam yemeği saatimiz geldiği için kan şekeri düşmüş. Neyse ki yemekleri hazırladım, öyle çıktım. Çoğu da evde bizi bekliyor. Onun da siparişleri vardı. Onları da hallettik. Şimdi gidiyoruz. Bugünlük bu kadar. Bizi beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, Ege Bey'i sevmeyi unutmayın. Abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Güle güle.